Herkese günaydın.
Günaydın.
Sana da günaydın. Normalde bugün bizim bu saatlerde okulda olmamız gerekiyordu. Fakat bugünkü toplantı kararını bekliyoruz. Gel. Merter'e inelim dedik. Alacaklarımız var. Hava harika. Bugün günlerden 1 Mart, bahar geldi.
Biz kalın
Bahar geldi.
aslında arkadaşlar şöyle olması lazım.
Nasıl olması lazımdı?
Biz havayı soğuk gördük ve kalın giydik dışına.
Evet, kalın giydik ama maalesef hava...
Ama benim burnum da dondu.
Aa, evet. Yine de hava çok güzel. Gökyüzü pırıl pırıl. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gel benimle.
Ben
Hatta gelme çünkü ışık. Onlara yeşil şu an.
neden burada
İleride kavşakta var. Gel. Gratis'e yaklaştık.
Evet. Ben gratis değil de gratis'i unutuyorum arkadaşlar. Ne diyorum biliyor musun?
Ne diyorsun?
Vinci.
Ne alaka anlamadım.
<laughs> Vinci. Duymadınız değil mi?
Evet.
Vinci.
Ben bugün ne giydim? Tütü etek giydim. Mine istedi. Doğru mu?
Evet.
Hadi gel.
Alo, merhaba.
İşlerimizi hallettik. Şimdi eve dönüyoruz. Bakacağımız başka bir şey var mı? Tamam.